Selam arkadaşlar, Akvaryumkolik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere özel tür lepisteslerimi hangi yemlerle besliyorum, kaç öğün besliyorum, onlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ben bu markaların bütün lepistes yemlerini aldım. Şöyle söyleyeyim: Tropical, Tetra, Sera ve JBL. Şöyle içeriklerini de göstereyim size. JBL'in yemi arkadaşlar, lepistes yemi biraz daha şey ağırlıklı, spirulina ağırlıklı bir yem. Yani bitkisel ağırlıklı. Çünkü diğer yemlerdeki protein oranı %45 ile %49 arasındayken JBL'inki %35. Pul yem. Sera'nın da arkadaşlar o şeyle. Sera'da %46 protein var. Geri kalan da bitkisel ağırlıklı. 12 granül arkadaşlar. Şöyle içeriklerini göstereyim çünkü merak eden arkadaşlar illaki vardır. Yemlerin büyüklüklerini, içerikliklerini. Tetra'nınki de güzel. Şöyle pul yemi ve ince taneli. Bu da %46 protein içeriyor arkadaşlar. Geri kalan kısımda tekrardan dediğim gibi spirulina ve alg içeriyor. Tropical Guppy de arkadaşlar bu şekilde, o da pul yem. Biraz daha Tetra'ya ve JBL'e göre biraz daha büyük taneleri. Bu da Tetra Proalgea. Zaten bu cips yem, bunu biliyorsunuzdur. Bu da protein ağırlıklı bir yem. Yalnız bu arkadaşlar, bu yemi verirken sakın böyle iri tane olarak akvaryuma atmayın. O şekilde balıklarınız bunu öğütemeyebilir. Elinizle iyice ufalayıp verin arkadaşlar bu yemi. Şu yem de benim bir yem üretici bir abim var. Ondan almıştım. İnce taneli. Hem yavrularıma veriyorum çünkü tamamen protein ağırlıklı bir yem. Hem de böyle balıklarıma veriyorum bazen. Anaçlara veriyorum. Diğer kullandığım yerde Sera tablet yem arkadaşlar. Spirulina tablet yem. Bu da çok mükemmel bir yem. Bunu da kullanıyorum. Ayrıyetten bu Sera Bacto var. Bunu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani 10 günde bir verebilirsiniz. Yani iyi olur. Hasta olmadan verin çünkü balıklarınıza bunu. Hasta olduktan sonra biraz daha kurtarması zor oluyor iç parazit hastalıklarından, ama böyle 10 günde bir verirseniz küçük bir öğünler şeklinde balıklarınızı iç parazite karşı çok korumuş olursunuz. Bence bu şekilde benim dediğim gibi 10 günde bir muhakkak bu Sera Bacto tableti balıklarınıza azar miktarda verin. Şöyle söyleyeyim, şunu da arkadaşlar kendim yaptım. Bu da bezelye granülü yaptım kendi kendime. Çok güzel oldu. İnanın balıklar çok güzel yiyor. Bunu hatta ben 10 günde bir vereceğim. Şu an bugün ilkini verdim mesela bir deneme amaçlı. Çok iştahla yediler. Biraz sarımsak suyu da karıştırdım bezelyeye. Mükemmel oldu. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. İlk önce bezelyeleri haşladım. Sonra tabii ki de kabuklarını soydum.
Kabuklarını soyduktan sonra bezelyeleri kaşıkla iyice ezip yağlı kağıda serdim. Fırında sadece ama sadece 50 derecede 3 saat boyunca fanlı bir şekilde bunları kuruttum arkadaşlar. Kuruttuktan sonra süzgeçle teker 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 uğraşıp bunları böyle granül haline getirdim. Yani süzgece bastırdım arkadaşlar kuru yemleri. Kuru bezelyeleri, özür dilerim. Ondan sonra da bu şekilde granül elde ettim. Yani sürekli bezelye haşlamak zorunda kalmayacağım. Bunu artık böyle kullanacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi videoda ne yaptığımı. Ama dediğim gibi yani zaten çok bir şey yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bezelyeler şu an kurutuldu tamamen. Suyunu çekti. Şimdi bunları ince bir süzgeçle üstüne basa basa granül yem haline getiriyorum. Bakın aynı spirulina yem gibi. Hiçbir şekilde sararma yok. Sadece suyunu çektirdim arkadaşlar. Sadece suyunu çektirip kuruttum fırında. Ve bu şekilde mükemmel bir granül yem yaptık şu an. Haşlayacaksınız. Sonra da fırında kurutacaksınız. Gayet de güzel oldu. Ben bu yemleri tercih ediyorum dediğim gibi. Yem sıklıklarımda ben sabah akşam veriyorum lepisteslerime yemi. Bazı arkadaşlar 3 öğün veriyor ama ben 2 öğün vermeyi tercih ediyorum. Çünkü iş yoğunluğum da var. Öğlen yem veremiyorum. Eşime de attırmıyorum. Çünkü miktarını ayarlayamayacağından korkuyorum. Yani sizin tabii çok bol vaktiniz varsa arkadaşlar çok az miktarda bir miktar sabah, bir miktar öğlen, bir miktar da akşam yemleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bir dakikada falan bitiriyor olsunlar yemlerini. Sakın yani çok fazla dibe yem çökmesin. Attığınız anda bir dakika içinde o yem yok olsun akvaryumdan. Ya işte o zaman kabızlık problemleri çekersiniz fazla yem attığınızda. İç parazit hastalıklarına çok kolay yakalanabiliyorlar. Aslında lepistesler çok hassas balıklar arkadaşlar. Ben dediğim gibi sabah ve akşam atıyorum. Şöyle yapıyorum daha doğrusu. Ben sabah muhakkak protein ağırlıklı beslemeye çalışıyorum. Akşam yatmadan da bitkisel ağırlıklı besliyorum. Çünkü akşam sindirimleri daha zor oluyor. Çünkü yemi verdikten 2 saat 3 saat sonra ışıkları kapatıyoruz. Balıklar uyku moduna geçiyor. O yüzden daha rahat sindirsinler diye bu şekilde besliyorum. Bence sizin de öyle beslemenizi tavsiye ederim. Sabah muhakkak hani protein ağırlıklı besleyin. Akşam da muhakkak biraz daha bitkisel ağırlığa dönün. Bir de bazı şunu da yapabilirsiniz. Çünkü lepistesler aslında ihtiyacı olan yemi istiyor bazen. Mesela bu 4 çeşit yem var. Arkadaşlar bunun hepsini karıştırabilirsiniz. Büyük bir kaba alabilirsiniz. Atarsanız balık ihtiyacı olanı yer. Atıyorum balık o an mesela protein yemek istiyor. Onu alıp yiyor. Siz mesela bitkisel ağırlıklı bir yem attığınız zaman balık onu yemeyebiliyor. Çünkü balık o an protein ağırlıklı beslenmek istiyor. Vücudu ona ihtiyaç duyuyor. O zaman da tabii ki yem kalıyor arkadaşlar. Kimisi yiyor, kimisi yemiyor. Dediğim gibi o da bir seçenek yani. Şu 4 yemi 5 yemi atıyorum. Karıştırabilirsiniz büyük bir kapta. Ve tek öğün olarak veya iki öğün olarak da yine besleyebilirsiniz. Lepistesler çok aşırı yem seven bir hayvan değiller. Yani öyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar çok sık az yemliyor. Kesinlikle doğru olan o. Ama bazı arkadaşlar da balığım aç, acaba aç kalacak mı? Daha fazla yem atmalı mıyım endişesine kapılıyorlar. Yani o şekilde endişeye kapılmanıza gerek yok arkadaşlar. Lepistesler günde bir öğün de beslenebilir. Hiçbir şey olmaz. Gayet de sağlıklı ilerlerler. Tabii ki yavrulara sık ve az yemlemeyi muhakkak yapın. Yavru beslemelerinde Artemia da var. Şimdi onu içeriden getirmedim. Onun için ayrı bir video çekerim. Ama yavrulara bence ilk 10 gün, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, o da çok önemli bir detay. Yavru balıklarınıza yem verirken ilk gün, bazı arkadaşlar ilk 3 gün, 4 gün, 5 gün, 10 gün sadece Artemia veriyor. Yanlış. Daha sonradan çünkü bu balıklar yeme gelmeyebilirler. Yani ya da gelirlerse zor gelirler. İlk 2-3 gün bu şekilde protein ağırlıklı toz yemle besleyin. Çok mikro boyuta olsunlar. Ondan sonra Artemia'ya dönün. Ya balıklar o şekilde yeme daha kolay alışır. Ama siz direkt Artemia verirseniz yavru balıklarınıza, Artemia ile beslemeye kalkarsanız bu sefer yeme alıştırmakta zorlanırsınız. Yani benim şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer ki aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda da belirtirseniz yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.